İnşallah. Hoca bol şans.
Evet. Oo, güzel bu. Yemelik 3 kişilik.
Aynen.
Dolamış mı Okan? Yo, güzel gene.
Yok yok, güzel.
Yok, fena değil. Usta sen çıkarabilir misin bunu?
Alacağım. He?
Çıkarabilir mi?
Ama ben anlamam abi.
Hı? Evet arkadaşlar. Dünkü avda yakalamış olduğumuz balıkları dedik böyle bir rahatça yiyelim. Okan Bey'in Ağlıboğaz tarafındaki yayla evine geldik. İlk defa geldim ben buraya.
Hoş geldiniz.
Kozanımız, hoş bulduk. Kozanımız aşağı düşüyor. Evet. Sakince yiyelim dedik yılan balıklarımızı. Evet, dün gece yakaladıklarımız bunlar. Okan Bey, senin yakaladıkların 3 şişlik galiba bir balıktan. Büyük olan.
Şu. Şu.
Onlar mı? Evet.
Evet.
Evet, kar gibi kızarıyor. Bekir abimiz var işte. Balık yemiyor o. Yılan lafını duyduğu zaman kaçar.
Kızardıktan sonra.
Evet.
Kızardıktan sonra.
Evet Lütfü abi, ellerine sağlık.
Afiyet olsun hocam.
Sağ olasın. Evet arkadaşlar.
Babama getirdim ondan.
Balıklarımız nar gibi oldu. Kızardı.
Ha, oradan getirdi ha. Pardon, ben orada görmedim.
Evet. İşte bu işin en güzel bölümü burası. Okan Bey, balıklarımız ellerine sağlık.
Evet hocam. Afiyet olsun.
Çok güzel pişiriyorsun bu işi. Lütfü abimiz. Okan Bey'in babası. Bekir uzmanımız.
Heh, öyle de.
Evet.
Bunu görenler de.
Kaan'cığım seni çağıracaktım. Programlara gelemediğin için çağırmadım, kusura bakma. Şöyle videosuna bak en azından. Oo.
Okan pazar günü.
Pazar günü balığa gidecek baba. Sağlam geliyor. O işte para ödedi. Mesela aynen öyle. Şurada görecek. Ama çok iyi. Yani orada karalar varsa
Evet.
Tekrar bana kalkmış. İşte vidalara kayıp. Yani ağırlık yani 35 yani onun boyutuna bağlı. Neyse güzel. İyi oldu. Teşekkür ederim. Hatta önemli ki
Balığımızı yedik. Çayımızı içiyoruz ekiple beraber.
Böyle duman da boğmuyor. Gel otur gel. Böyle duman da boğmuyor.
Evet. Ağlıboğaz'da güzel yağmur yağıyor arkadaşlar.
Toprak koydum ben emer yani. Aşağılar olsa dereler yağar da. Koydum ya abi. Buradan ama çok güzel yağmur yağıyor.
Maşallah maşallah.
Sen olabilir yani. Yok öyle daha ne olur. Bak ben kaynadıysa olur.
Benim arabayı yıkatsın bari. Aracda bura bura. Aracda bura bura kolpa.